Herkese yepyeni bir Huge Investment videosundan selamlar. Bugün Huge Investment sistemine yedi yüz dolar daha yatırım yapacağız. Ayrıca içeride biriken küçük bakiyelerimizin de ödemesini alacağız. Ödeme kanıtlı hem de yatırımlı bir video olacak. Tetherland'de biliyorsunuz toplam yatırımımız bin dolardı. Aynı şekilde şu anda Huge Investment'taki yatırımımızı da bin dolara çıkartacağız. Sistem üç gündür aktif bir şekilde tıkır tıkır tam gaz ödemelerini yapmaya devam ediyor ve güzel yatırımlar almaya devam ediyor. Huge Investment sistemi biliyorsunuz Lex Financial adlı sistemin admininin yeni sitesi Huge Investment. Zaten monitörlere de bakabilirsiniz. HeyMetrics, Investor Start Page gibi büyük, yüksek bütçeyle reklam verilebilen monitör sistemlerinin hepsinde şu anda Huge Investment ilk sıralarda yer alıyor ve aynı şekilde tüm neredeyse monitör sistemlerinde dediğim gibi reklamlarını Huge Investment vermiş durumda. O yüzden dediğim gibi sisteme açıkçası ben şu anda güveniyorum ve o yüzden Tetherland'de yaptığım yatırım arttırımını aynı şekilde burada da yapıyorum. üç yüz dolarlık yatırımımız var totalde Huge Investment'da ve şu anda yedi yüz dolar daha yatırarak totaldeki yatırımımızı bin dolara Tetherland'de olduğu gibi çıkartacağız burada da. Şöyle göstereyim inanmayanlar için yedi yüz dolarımız şu anda duruyor. Bunu sizlerle birlikte yatıracağım. Yatırım yapmadan önce nasıl hesap oluşturulur, giriş yapılır onları göstereceğim. Hesap oluştur kısmına bastığınızda bakın burada şifre oluşturma kısmı yok. Burada yapamayan arkadaşlar olmuş. Tekrardan söyleyeyim. Kullanıcı adınızı ve e-postanızı girip kayıt ol dediğinizde sizlerin karşısına bir şifre çıkıyor ve o, o şifreyle kendi hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adı artı şifreyle direkt sisteme giriş yaptıktan sonra settings kısmına geldiğinizde o şifreyi yazıp yeni şifrenizi oluşturabilirsiniz. Fakat sisteme ilk kayıt olduğunuzda sistem sizin için bir şifre oluşturuyor. O yüzden dikkatli olun, yani orada bir güvenlik şifresi vesaire yok. Direkt sisteme giriş şifreniz o. Bilginiz olsun. Giriş yapma kısmında da dediğim gibi hesap oluşturduktan sonra size vermiş olduğu şifreyi buraya yazıyorsunuz. Buraya da kullanıcı adınızı yazıp giriş yapmak dediğinizde direkt hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Girişinizi yaptıktan sonra da zaten yapacağınız adımları şimdi hemen göstereceğim. Ben de hemen bir girişimi yapayım, geleceğim. Giriş yapmak dediğimde başarılı giriş yönlendirme dedi ve şu anda kendi hesabımıza girişimizi sağlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen şu anda dashboard ekranı açıldı ve burada Tron ve Tether üzerindeki bakiyelerimi görebiliyorsunuz. Diğer coinler üzerinde şu anda bir bakiyem olmadığı için çekemeyeceğim. Tron ve Tether'ı çekeceğim. on bir buçuk dolarlık bir Tether'ımız var. Tron'da da yirmi sekiz Tron'umuz var. Hemen dilerseniz bunların çekimini yapmadan önce nasıl şifre değiştirilir onu göstereyim. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Size kayıt ettiğinizde vermiş olduğu şifreyi buraya yazıyorsunuz. Yeni şifreniz ve tekrardan yeni şifrenizi yazıp onaylamak dediğinizde sistem içerisinde şifrenizi değiştirmiş oluyorsunuz. Artık sistemin size verdiği şifreyle değil, kendi burada değiştirmiş olduğunuz şifreyle hesabınıza girişinizi yapabilirsiniz. Bu kadar basit aslında şifre değiştirmede. Aynı şekilde hesabınızı güvene almak için iki faktörlü korumayı da buradan etkinleştirebilirsiniz. İlk videomda nasıl etkinleştirileceğini anlattım detaylıca ve canlı bir şekilde gerçekleştirdim nasıl yapıldığını. İlk videomu izleyerek de bakabilirsiniz iki faktörlü koruma nasıl yapılır.
Ödül kısmında da sistem içerisinde burada sosyal medya platformlarında paylaşım yaptığınızda bu koşulları karşılıyorsa sizin sosyal medya platformunuz, burada işte sıfır nokta bir dolarla on dolar arasında ödül kazanıyorsunuz. YouTube'daki şartlar karşılanırsa bir dolarla yüz dolar arasında ödül kazanıyorsunuz gibi gibi burada hepsini görebilirsiniz. YouTube dışındaki hepsi sıfır nokta bir ile on dolar arasında ödül veriyor. YouTube bir dolarla yüz dolar arasında size bir bounty veriyor. Hani bunu verdiği miktar işte kendi referans sayınıza, işte izlenmeye göre falan hepsine göre değişiyordur diye düşünüyorum. Ben henüz denemedim. Çünkü zaten gerek yok. Hani buradan gelecek bana on yirmi dolar, otuz dolar benim işime yaramaz. Zaten sisteme bin dolarlık bir yatırım yaptık. O yüzden benim gözüm o on yirmi dolarlarda değil açıkçası ama siz de buradan bedava gelir elde etmek isterseniz ve YouTube kanalınız falan varsa yüz abone üzeri, buradan direkt canlı mevduat yapıp video paylaşırsanız dediğim gibi bir dolarla yüz dolar arasında buradan bir ödül kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynı şekilde diğer sosyal medya platformlarında da ödül kazanabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen deposit kısmına girip buradan yedi yüz dolarımızı yatıralım. Bitcoin değil, Tether üzerinden T R C yirmi adresimiz üzerinden yatırımımızı yapacağız. Buraya yatıracağımız tutarı girdiğimizde yatırdığımız tutar bize günlük olarak ne kadar kazandırıyor, saniye olarak ne kadar kazandırıyor ve toplamda paket bittiğindeki karımız ne kadar onu gösteriyor. Buradaki toplam kar kısmı, buradan bin elli dolar kar yapmıyorsunuz arkadaşlar. Siz bu sisteme yedi yüz doları yatırıyorsunuz ve yedi yüz dolarınız kilitleniyor. Artık o yedi yüz doları alamıyorsunuz. otuz günlük paketler, otuz gün içerisinde buradan toplamda aldığınız paketten miktarınız bin elli dolar. Yani burada ne oluyor aslında baktığınız zaman üç yüz elli dolarlık bir karınız oluyor. yedi yüz dolarla buradan günlük olarak yüzde beş kazanacağız. Ve otuz günün sonunda burada bin elli dolar almış olacağız. Yani totalde üç yüz elli dolar karımız olacak bu yatırımımızla birlikte. Açık mevduat diyorum. yedi yüz dolarımızı yatıracağımız adresi bize verdi. Buradaki adresi kopyaladık. Hemen geldik. Send dedim. Buraya yapıştırdım. Next dedim. Geldim buraya yedi yüzü yazdım. Send ve sign butonlarına bastığımda şu anda benden tamı tamına yedi yüz dolarlık çıkış gerçekleşmiş oldu. Sayfamızda yenilediğimizde benden şu anda düştü. Ayrıca direkt telefonuma da çıkış yaptığını gösteren bildirim geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. üç onaydan sonra hesabımıza yatırım geçeceğini burada da zaten söylüyor. üç onaydan sonra yatırılacaktır diyor. Burada tek yapmamız gereken şey ödememiz onaylandıktan sonra ödemeyi onayla demek. Buna bastıktan sonra yatırımımız otomatik olarak hesabımıza geçecektir. Ben bir beş altı dakika bekleyeyim. Yatırımım hesabıma geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden karşınızdayım çünkü şu anda sisteme yatırımımız geçmiş bulunmakta. on üç yirmi dokuzda, yani şu anda zaten on beş yirmi dokuz sistemin saati iki saat geri. Yani şu anda tam dakikasında açtım videoyu, yedi yüz dolar direkt yatırımımız hesabımıza yansıdı. Ve şu anda günlük olarak ne kadar kazandığımızı zaten hesaplayabildiğinizi düşünüyorum. Hesaplayamayanlar için depozito kısmına girip hesaplayalım birlikte. Buradan geleceğim. T R C yirmiyi seçip bin dolar yatırdığımızda totaldeki günlük kazancımızı burada bizlere gösteriyor.
iki bin dolar üzerine günlük olarak beş buçuk veriyor. beş bin dolar üzerine yüzde altı nokta yirmi beş veriyor. on beş bin dolar üzerine yüzde sekiz veriyor. Ve elli bin dolar üzerine de yüzde onluk bir kazanç veriyor arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere ben günlük olarak yüzde beş kazanacağım. Yani bu da demek oluyor ki bin dolarlık yatırımımla yirmi günde amortimi yapacağım. Ve totalde ben bu sistemden bin beş yüz dolarlık bir çekim yapmış olacağım. Günlük olarak elli dolar çekim yapacağım artık. Dediğim gibi totalde otuz gün içerisinde de bin beş yüz dolarlık bir çekim yapmış olacağım ben bu sistemden. Her saniye başında da bu kadar U S D T kazanacağım burada yazdığı üzere. Tabii ki sadece Tether üzerinden buraya yatırım yok. Neredeyse tüm coinler üzerinden sisteme yatırım yapabiliyorsunuz. Ayrıca farklı farklı ağlar üzerinden de yine o coin'in içinden yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela Ethereum'un B E P yirmi ağı bile var. Görmüş olduğunuz üzere mesela U S D coin üzerinden B E P yirmi ve E R C yirmi ağı üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. D A I'de de aynı şekilde B E P yirmi ve E R C yirmi üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. B N B'de sadece B E P yirmi, B N B üzerinden yatırım var. Tether'da üç adet ağ üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. B E P yirmi, E R C yirmi ve T R C yirmi. Ben T R C yirmiyi tercih ediyorum çünkü TronLink T R C yirmi ağını kullanıyor. Aynı şekilde Tron, Ripple, Dogecoin, Litecoin ve Bitcoin üzerinden de sisteme yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hepsini aynı anda kazımında yapabilirsiniz. Tek coin üzerinden de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış veya da yatırım da yapmayabilirsiniz. Tamamen kendi elinizde. Ben burada sadece sizlere yatırımlarımı gösteriyorum. Ödemelerimi aldığımda da sadece sizlere ödemelerimi gösteriyorum ve sistemi tanıtıyorum. Burada herhangi bir şekilde ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmasını yapmış olayım. Zaten her videomuzda bu sistemlerin nasıl işlediğini, nasıl çalıştıklarını anlatıyorum. O yüzden dediğim gibi herhangi bir şekilde bu videoyu yatırım tavsiyesi almak için açtıysanız kapatabilirsiniz. Çünkü ben bu videoda hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ve kanalımda hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir ve olmayacaktır. Bunun da tekrardan bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Çünkü bu sistemler çok riskli sistemlerdir. Bu sistemlerde kendi yatırımlarımızla kar etmeye çalışıyoruz fakat bu sistemlerde zarar etme olasılığımız da mevcuttur. O yüzden yatırımlarınızı yaparken bunları düşünün. Bunlara göre yatırım yapacaksanız yapın. Kendi riskinizi kendiniz alın. Kimseye kefil olmayın veya kimseye kefil etmeyin kendinizi. Dilerseniz artık çekimimizi de gerçekleştirdikten sonra, bunları da gösterdikten sonra videoyu da bitireyim. Buradan geleceğim. Bakiyeler kısmına basacağım. Bakiyeler kısmına bastıktan sonra burada biriken bakiyelerimizi çekebiliyoruz. Ve ayrıca minimum çekim tutarları da çok düşük. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tron üzerinde minimum on Tron çekebiliyorsunuz. Hemen yirmi sekiz Tron'umuzu buradan çekelim. Geldim buraya yirmi sekizi yazdım. Tufa kodumuzu hemen girelim. Tufa kodumuzu da girdik. Para çekme dedik. Tron'umuzu çektik. Şimdi arkadaşlar Tron'u çektiğimize göre artık U S D T'mizi de çekebiliriz. Burada hemen bir sayfamızı yenileyelim. Geri çekilmek butonuna bastım. Tether adresimi girdim. on bir nokta elli altımız var. Tufa kodumuzu hemen giriyoruz.
DeFi'de girdik, para çekme dedik ve para çekme talebi başarıyla gönderildi dedi. Ve yine aynı şekilde bir dakikadan fazla sürmeyeceğini söylüyor. Bu arada Tron'u yollamışlar. Hemen onu da göstereyim. Bakın Tron hesabıma geldi. yirmi sekiz Tron direkt yollandı. otuz üç bir dakika önce geldi. Yani on on beş saniyede falan yolladılar. Aynı şekilde U S D de şu anda Tron'a bakarken geldi. Görmüş olduğunuz üzere bakiyemiz anlık olarak artmış durumda. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Sistem üzerinden tıkır tıkır ödemelerimizi almaya ve sistem yatırım almaya da devam ediyor. Umarım bu şekilde güzel bir şekilde devam eder ve bizlere güzel kazançlar bırakır. Aynı şekilde Tetherland'de de şu anda bin dolarlık yatırımım var. İkisinde totalde iki bin dolarlık yatırımım oldu. Eğer ikisi de çok güzel giderse mükemmel karlarla bizlere geri dönüşler sağlayacak bu sistem. Umarım dediğim gibi batmayız. Umarım güzel bir şekilde buradan karlar sağlarız ve umarım güvendiğimiz gibi bizlerin güvenini boşa çıkarmaz bu sistemler. Sizlere diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomuzu sonlandırmadan önce her videomuzun sonunda olduğu gibi yine açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde, uygulamalarda her zaman para kaybetme riskiniz mevcuttur. O yüzden kesinlikle yatırımlarınızı yapacaksanız bunların bilincinde olun ve bunlara göre yatırım yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videomuzu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.